Herkese merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şu Just, Just Power'ı içeceğiz arkadaşlar. Enerji içeceği biz de içeceğiz. Ben arkadaşlar hiç bardağa koymadan içeceğim. Direkt kutusuyla. Zaten rengini arkadaşlar, bu içeceğin rengini daha önceki videolarımda biliyorsunuz arkadaşlar. Daha önceki enerji içe, enerji içeceği videolarımda gördünüz. Yani bilenler çok fazla var arkadaşlar. Şimdi içeceğiz arkadaşlar. Oh, arkadaşlar gayet güzel. Ve bunu arkadaşlar ben daha yeni buzdolabından getirdim, o yüzden soğuk. O soğukluğu daha iyi ediyor arkadaşlar. Yani tadı güzel. Bir de üstüne soğuk olunca daha güzel oluyor. Serinletici oluyor. Uyarı alkol ile karıştırılarak veya beraber tüketilmemelidir. Böyle bir uyarı yapmış arkadaşlar. Böyle bir sürü şeyler var. Böyle görüyorsunuz zaten yazılarını. Yavaş yavaş çevireyim. Sonra sadece enerji yazan kısmını görüyorsunuz. Just arkadaşlar sadece ener sadece power güç demek zaten, sadece sadece güç oluyor. Sadece güç diyoruz arkadaşlar şimdi biz bunu buradan. Bu videoyu görüyorsunuz zaten. Arkadaşlar benim bir videom sizlerin sayesinde arkadaşlar yüz görüntüleme olmuş. Herkese çok teşekkür ederim arkadaşlar, izlediğiniz için çok da izle, o videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. yüz görüntüleme oldu kanalım. Dün baktım. Bu yüzden videomda arkadaşlar e, kaynana fıkrası arkadaşlar. Gene kaynana fıkrası. O videom yüz görüntüleme olmuş. Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Böyle devam arkadaşlar. İnşallah yüz değil de arkadaşlar, belki beş yüz görüntüleme olacağız ya da on bin abone olacağız arkadaşlar inşallah sizlerin sayesinde. Çok teşekkür ederim arkadaşlar cidden. Bu da çok güzelmiş arkadaşlar. Gerçekten teşekkür, teşekkür ederim arkadaşlar. Bazen dilim dolanıyor, konuşamıyorum. Şu rengine bakabiliyor muyuz? Sanmam yok. Çok fazla içince çarpıyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videom videom bu kadar. Lütfen videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz lütfen aşağıdan like atmayı ve kanalıma abone ol olmayı unutmayın arkadaşlar. Merak ettiğiniz veya veya merak et merak ettiğiniz veya çekmemi istediğiniz bir video olursa arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Mutlaka karşılık vereceğim.